Bağ enerjisi, kimyasal reaksiyonlara eşlik eden enerji değişimlerini daha iyi anlayabilmek için tepkimeye giren her bir maddenin atomlarının yeniden düzenlendiğini bilgisini asla unutmayalım. Peki bu değişim nasıl gerçekleşiyor? Ya bağ kırılması ile gerçekleşiyor ya da bağların tekrar başka atomlarla tepkimeye girerek bağ oluşumu ile gerçekleşmiş oluyor bu enerji. Arkadaşlar, bir bağın oluşumu sırasında belirli miktarda enerji açığa çıkar. Mesela iki hidrojen atomu birleşerek H iki molekülünü oluşturduğunda dört yüz otuz altı kilojüllük bir enerji açığa çıkıyor. Demek ki yeni bağların oluşumu, bağ oluşumu egzotermik bir olaydır. Bunun delta H'ını gösterecek olursa delta H eşittir eksi dört yüz otuz altı kilojül bölü mol ifadesini yazabiliriz. Peki bağ oluşumu arkadaşlar neydi? Egzotermik idi. Bu enerji aynı zamanda bu bağın kırılması için gerekli olan enerjinin sayısal değerine de eşittir. Yani H iki molekül arasındaki, şöyle H H yazalım. Şu bağı kırmak için dört yüz otuz altı kilojül bölü mollük bir enerji ihtiyacımız var ki H iki moleküller arasındaki H atomları arasındaki bağlar kırılsın ve iki H atomu, e, ortaya çıksın. Demek ki bağ oluşumları egzotermik iken bağ kırılması olayı ise endotermiktir. Bunun delta H değerini artı dört yüz otuz altı kilojül bölü mol şeklinde yazabiliriz. Buna göre molekülün bağ oluşum enerjisiyle, şöyle yazalım, molekülün bağ oluşum enerjisiyle bağ kırılması, e, enerjileri birbirine eşittir. Peki bağ enerjisinin tanımı nedir arkadaşlar? Bağ enerjisinin tanımını yapacak olur isek, bağ enerjisi bir mol bağı standart şartlarda standart şartlarda kırmak için kırmak için gerekli olan enerji miktarıdır. Bağ enerjisinin tanımı budur. Peki neyle gösteriyoruz? B E şeklinde, bağ enerjisi şeklinde gösteriyoruz ve bir tepkimenin entalpisi bağ enerjileri yardımıyla hesaplanabilir. Peki delta H tepkime entalpisi neye eşit olacaktır bu durumda? Toplam bağ enerjisi, dikkat edelim, girenler eksi toplam bağ enerjisi ürünler formülünden tepkimenin delta H'ı, tepkime entalpisi, tepkime ısısı çok rahatlıkla hesaplanabilir.
Kimyasal bağlar oluşurken dışarıya ısı verilir. Olay egzotermik olduğunu ifade etmiştik. Yani bağ yapan atomların enerjileri bu sırada arkadaşlar azalıyor. Hemen notumuzu yazalım. Bağ oluşumu egzotermik olup atomların atomların enerjileri azalır. Yani daha düşük enerjili, daha düşük enerjili ve kararlı, kararlı hale geçerler. Örnek olarak arkadaşlar iki tane oksijen atomunu aldığımızda, bakınız oksijen atomu, oksijen molekülü açığa çıkarken dört yüz doksan sekiz kilojüllük ısı açığa çıkar. Tepkimenin entalpisi delta H'ı bu durumda eksi dört yüz doksan sekiz kilojüldür. Yani iki oksijen atomu bir araya gelerek oksijen molekülünü oluştururken dışarıya dört yüz doksan kilojüllük enerji açığa çıkmıştır. Ve oluşan oksijen molekülü oksijen atomlarına göre daha kararlı yapıdadır. Daha kararlı bir yapıdadır. Peki arkadaşlar bağ enerjisinin büyüklüğü acaba bize hangi bilgiyi verebilir, sağlayabilir? Hemen hidrojen molekülü artı dört yüz otuz altı kilojül iki hidrojen atomuna ayrışmakta. İyot molekülü de yüz elli bir kilojüllük eğer enerji verildiğinde iyot atomlarına dönüşmekte. Bakıldığında hidrojen molekülünü arkadaşlar parçalamak için daha yüksek miktarda enerji verildiğinden dolayı H iki moleküllerindeki bağlar, H iki moleküllerindeki bağlar iyot moleküllerindeki bağlardan daha sağlamdır. Bağlardan daha sağlamdır. Ya da H iki molekülü I ikiden daha kararlıdır denilebilir. Bunu da unutmamak lazım. Hidrojen, hidrojen, brom, brom, iki hidrojen bromür artı yetmiş iki kilojül bölü mol. H H bağın enerjisi dört yüz otuz altı. Brom brom bağın enerjisi iki yüz yirmi dört kilojül bölü mol olduğuna göre hidrojen brom bağının enerjisi kaç kilojül bölü moldür? Tepkime entalpisi bağ enerjili yardımından hesaplandığı takdirde formülümüz toplam bağ enerjisi girenler eksi toplam bağ enerjisi ürünler idi. Delta H'ımız tepkimenin delta H'ı bize verilmiş eksi yetmiş iki kilojül bölü mol imiş. Delta H yerine eksi yetmiş iki yazılı takdirde girenler kısmına baktığımızda hidrojenin bağ enerjisi dört yüz otuz altı artı bromun arkadaşlar bağ enerjisi iki yüz yirmi dört olarak verilmiş. Eksi Ürünler kısmında iki mol hidrojen bromür mevcut. Buradan şu değerimiz altı yüz altmış çıkar. Eksi yetmiş iki eşittir altı yüz altmış eksi iki H B R yazıyorum. Buradan da eksi yedi yüz otuz iki eşittir eksi iki çarpı H B R yazıldığı takdirde hidrojen brom bağının bağ enerjisi üç yüz altmış altı kilojül bölü mol hesaplanacaktır arkadaşlar. Şu soruya bakalım. C iki H dört artı hidrojen gazı C iki H altı tepkimesinin entalpisini delta H'ını hesaplayınız. Delta H eşittir toplam bağ enerjisi girenler eksi toplam bağ enerjisi ürünler şeklindeydi. Peki C iki H şu tepkimenin bağlarını açık şekilde yazacak olursak C iki H dördü C çift bağ C H H şeklinde yazarız. Artı hidrojen molekülünü H H şeklinde C iki H altı ile C C ve altı tane C H bağını yazıyoruz. Demek ki şurası girenler kısmı, şurası da arkadaşlar ürünler kısmı. Girenlerdeki değerleri yerine yazacak olur isek köşeli parantez dört tane C H bağı mevcut artı bir tane çiftli bağ C C artı H H bağ enerjisi eksi ürünler kısmında altı C H artı bir tane de C C tekli bağ mevcut. dört C H altı C H'ı götürürse şurada iki C H bağı kalacaktır. Şimdi değerleri tekrar yerine yazalım. Burada C ikili bağ C arkadaşlar kaç değeri altı yüz on artı H H değeri dört yüz otuz, şurası olur bin kırk. Eksi ürünler kısmında iki C H kalmıştı. iki çarpı dört yüz on artı bir tane C C bağı, o da üç yüz kırk. Şurası da arkadaşlar sekiz yüz yirmi artı üç yüz kırktan bin yüz altmış olacaktır. Delta H'ın son durumunu yazacak olursak bin kırk eksi bin yüz altmış olacaktır. Delta H'ın değeri son durumda eksi yüz yirmi kilojül bölü mol çıkar. Ve delta H küçük sıfır olduğu için tepkime egzotermiktir.
Bir başka soru da arkadaşlar, H H'ın bağ enerjisini dört yüz otuz altı kilojül bölü mol, hidrojen florun bağ enerjisini beş yüz altmış kilojül bölü mol, flor florun bağ enerjisini yüz elli sekiz kilojül bölü mol değerleri veriliyor ve bizden H iki artı F iki iki hidrojen flor tepkimesinin entalpi değeri delta H'ını istiyor. Hemen ne yazıyoruz? H H artı flor flor iki hidrojen flor şeklinde yazıyoruz. Delta H eşittir toplam bağ enerjisi girenler eksi toplam bağ enerjisi ürünler idi. Değerler yerine yazılacak olur ise arkadaşlar H H bağı dört yüz otuz altı idi. Artı yüz elli sekiz flor flordan gelecek. Eksi iki çarpı beş yüz altmış sekiz de hidrojen flordan gelecek. Şu bulduğumuz değer kırılan, kırılan bağ enerjisidir. Şu iki çarpı yüz elli sekiz kısımlık ise arkadaşlar oluşan bağların, oluşan bağların enerjisidir. Buna göre delta H değerimiz arkadaşlar şurası beş yüz doksan dört. Şu kısımda, e, bin yüz otuz altı çıkacağından dolayı delta H'ın değeri eksi beş yüz kırk iki kilojül olacaktır. Delta H sıfırdan küçük olduğundan dolayı tepkime egzotermiktir. Hess prensipleri bin sekiz yüz kırk yılında kimyager German Henry Hess tepkime ısılarının tepkimelerin, tepkimelerin izlediği yola bağlı olmadığını bulmuştur. Demek ki Hess yasasının temelinde arkadaşlar bir tepkimenin tepkime entalpisi tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Yani tepkime hangi yoldan giderse gitsin başlangıç ve bitiş durumu aynı ise tepkime ısısı da aynıdır. Mesela ister bu şekilde olsun, isterse başlangıç noktası aynı olursa olsun, şu başlangıç ve bitiş noktaları aynı olduğu takdirde tepkime ısısı asla değişmez. Acaba nedir Hess prensipleri? Şimdi ona bakalım. Bir tepkimeler toplanabilir. İki veya daha fazla tepkime toplanırken entalpiler de toplanır. Mesela A artı B, C delta H bir olsun. İkincisi C artı D, E tepkimesi delta H iki olsun. İki tepkime taraf tarafa toplanıyorsa C'ler birbirini götürür. A artı B artı D E tepkimesinin delta H'ı iki tepkimenin entalpileri toplamına eşittir. Yani delta H bir artı delta H iki olacaktır. İkincisi, tepkimede ürünler ve girenler yer değiştirilirse delta H işaret değiştirir. Yani A artı B C tepkimesinin arkadaşlar delta H değeri artı X kilojül bölü mol ise C A artı B tepkimesinin delta H'ı eksi X kilojül bölü mol olacaktır. Üçüncüsü, tepkime N sayısı ile genişletilirse delta H da bu sayı, bu sayıyla çarpılır, genişletilir. A artı, yine aynı tepkimi veriyorum. A artı B C delta H eşittir artı X kilojül bölü mol idi. Eğer ben bu tepkimeyi iki ile genişletirsem iki A artı iki B iki C. Bu da delta H'ı aynı sayıyla çarpılır. Yani artı iki x kilojül bölü mol olur. Peki ben bu tepkimeyi bir bölü iki ile genişletirsem A artı B C tepkimesini arkadaşlar, bu durumda A bölü iki artı B bölü iki C bölü iki delta H değeri de aynı sayıya bölür. Yani artı X bölü iki kilojül bölü mol bulunacaktır. Örneğin tepkimelerini kullanarak aşağıdaki sonuçlara ulaşılabilir denmiş. Birinci tepkime bakıldığında arkadaşlar iki tepkimenin taraf tarafa toplanmasıyla elde ediliyor. Karbon monoksitler gidiyor ve karbon artı oksijen karbondioksit tepkimesi kalıyor son durumda. Ve delta H'ımız eksi yüz on, eksi iki yüz seksenden delta H eksi üç yüz doksan kilojül bölü mol hesaplanıyor. İkinci tepkime arkadaşlar birinci, ikinci tepkimenin ters çevrilmiş hali. Şuraya yazalım. İkincisi ters çevrilmiş. İkinci tepkimenin delta H'ı başlangıçta eksi iki yüz seksen kilojül bölü mol idi. Eğer tepkime ters çevrilirse delta H işaret değiştiriyor. Oluyor artı iki yüz seksen kilojül bölü mol. Üçüncü tepkime de birinci tepkimenin iki ile genişletilmiş hali. Birinci tepkinin başlangıcı delta H'ı eksi yüz on idi. iki ile çarpılmış halini bana verdiğine göre delta H değeri eksi iki yüz yirmi kilojül bölü mol şeklinde yazılacaktır.
Olduğuna göre N iki O dört iki N O artı O iki tepkimesinin delta H'ı kaçtır? Bu iki tepkime öyle güzel organize olacaklar ki arkadaşlar, tekrar düzenlenecekler ki son tepkime elde edilsin. Peki ne yapmamız lazım? Birinci tepkimeyi arkadaşlar ters çevir, iki ile genişlet. İkinci tepkimeyi sadece ters çevirmemiz yeterli olacaktır. Şimdi uygulamak istediklerimizi yazalım. Birinci tepkime ters çevrildiği takdirde N O iki N O artı bir bölü iki O iki olur. Eğer iki ile genişletilirse iki N O iki iki N O artı O iki şeklinde olacaktır. Delta H hem işaret değiştiriyor hem iki ile çarpıldığından dolayı artı yüz on dört kilojül bölü mol olur. Şunun delta H'ını da ters çevirdiğimizden dolayı artı elli yedi kilojül bölü mol yazalım. İkinci tepkime sadece ters çevrilecek idi. Ters çevirdiğimiz takdirde N iki O dört iki N O iki delta H değerimiz de artı seksen beş kilojül bölü mol hesaplanır. Taraf tarafa iki tepkimeyi toplarsak arkadaşlar burada N O ikiler birbirine götürür. N iki O dört iki N O artı O iki tepkimesi kalır. Delta H'ımız da buradan artı yüz doksan dokuz kilojül bölü mol hesaplanacaktır tepkimenin delta H'ı entalpisi. Bir diğer sorumuz N iki artı üç H iki iki N H üç tepkimesinin delta H'ı eksi yirmi iki kilokalori bölü mol. İkinci tepkime iki H iki O iki H iki artı oksijen delta H yeri artı yüz on altı kilokalori bölü mol ise bu tepkimelere göre arkadaşlar N iki artı üç H iki O iki N H üç artı üç bölü iki O iki tepkimesinin entalpisi delta H'ı kaçtır? Hemen şurası birinci tepkime, şurası ikinci tepkime olsun. Birinci tepkime hiç ellemeyelim, aynen kalsın. Bizim işimiz daha çok ikinci tepkimeyle olacaktır. Baktığımızda oksijenin katsayısı üç bölü iki olduğuna göre arkadaşlar ikinci tepkime üç bölü iki ile genişletilsin bakalım. İkinci tepkimeyi yazıyorum. Genişletmeden sonra kalan kısım üç H iki O üç H iki artı üç bölü iki O iki kalır. Tepkimenin delta H'ı da yüz on altı çarpı üç bölü ikiden arkadaşlar bu değerde yüz yetmiş dört kilo kalori çıkacaktır. Birinci tepkimi aynen yazıyorum. N iki artı üç H iki iki N H üç delta H değerimiz bizim eksi yirmi iki kilokalori idi. Tepkimeler taraf tarafa toplanırsa gidenler kimler? Hidrojenler gider. Geri kalanlar bizim olsun. üç H iki O artı N iki iki N H üç burada artı üç bölü iki O iki tepkimesi. Taraf tarafa toplanacağına göre tepkime delta H'ları da toplanır. Delta H eşittir yüz yetmiş dört eksi yirmi ikiden artı yüz elli iki kilo kalori bölü mol hesaplanacaktır tepkimenin delta H değeri.